Abicim ne taraftan geldiniz?
Almanya'dan, güneybatısından.
Almanya. Güneybatı. Hangi tarafta kalıyor abi o?
Abi Fransa'ya biz kırk kilometre Strasbourg'a tanınmıştır o. Bir de İsviçre'ye de Basel'e yüz kilometreyi bir saat.
Abi şu anda Almanya'da da durumlar kötü deniyor bize. Enflasyon çok fazla diyor. Aynı burası gibi diyorlar. Gerçekten öyle mi?
Yani şimdi şöyle diyelim, bir ara çok yükseldi. Mesela sıvı yağ on beş euro oldu, yirmi euro oldu, beş litresi. Litresi beş euroya falan çıktı. Şu an düştü. bir doksan dokuza, iki doksan dokuza falan. Sonra benzin desen iki yirmi, iki kırka kadar çıkmış. Şu an bir altmış, bir yetmiş civarında.
Abi şimdi Almanya'dan geliyorsun. Burayı da biliyorsun. Bu defa geldiğinde ne gözlemledin? Nasıl gözüküyoruz abi oradan bakıldığında?
Vallahi bana göre bile pahalı. Açık diyorum bak. Ben şimdi geçenki hafta salı geldim. Şimdiye kadar yedi yüz euro para harcadım. Hani bir şey de yaptığım yok. Bir şey de yaptığım yok. Et desen aynı fiyat Almanya'da. Süt desen aynı fiyat.
Bozdursan bile aynı fiyata denk geliyor.
Aynı fiyata geliyor hepsi.
Abi şu anda arabalar, evler ne durumda Almanya'da?
Aynı fiyata geliyor. Abi ben dokuzuncu ayın sonunda sıfır Clio aldım. Renault Clio aldım.
Sıfır.
Sıfır. Arabayı burada Bursa'da yapmışlar. Ee, araba bana toplam on altı bin iki yüz euroya geldi. Benim arabayı üstüne verdim. beş bin euroya. Yani normalde araba yirmi bin euro civarına geliyordu. on altı bin euro nakitle aldım.
Bir de arabayı buradan gönderiyorlar oraya.
Şimdi eh, oradan gel, buradan Bursa'dan geldi. Normalde şimdi onlar da biraz yükseldi. Onlar şimdi yirmi üç falan olmuş. Çünkü aldığım gün gördüm orada fiyatlarını falan.
Vay be.
Ama yine de yani ona nazaran yine düşük yani buraya doğru.
Evet abi yani on altı on yedi bin eurolar diyorsun. Yani on altı on yedi bin T L diyorsun. Abi burada üç sene çalışsan alamazsın o arabayı.
Yani yok alamazsın işte. Burada enişteme sordum.
Sıfırı da yok zaten.
Yarım milyondan başlar dedi onlar. Yani üç yüz yirmi bine geliyor bana normal. Türk parası çarparsan. Eniştem diyor yarım milyondan aşağı diyor alırsan diyor.
Bu telefonlar falan nasıl abi Avrupa'da?
Abi bak şimdi.
Para veriliyor mu onlara?
Bak bu iki bin on sekiz model Samsung on Plus.
Tamam.
Bunu ben zamanında bir euroya aldım. Sıfır.
Bir.
Anlaşmalı. bir euroya. Nasıl diyeceksin oluyor bu? Sen gidiyorsun oraya. MediaMarkt olsun, işte telefon şeylerin olsun.
Evet.
Diyorsun ki ben işte şeyim bitiyor, ben uzatmak istiyorum. Neyim var? Bana dedi sen ne istiyorsun? Ben dedim ben iPhone'cuyum. Bana dedi bak dedi son model o zaman iPhone on bir vardı. Dedi o dedi sana iki yüz elliye bırakırız. bin beş yüz euro civarındaydı o zaman onlar. Ben dedim o çok. Şu an param yok dedim o kadar. Sonra dedi abi dedi. O da Türktü zaten satan. Bu da iyi dedi. Ben de bunu kullanıyorum. Bu bir euro dedi bir kereye mahsus. Ama ayda işte otuz euro falan veriyorsun. yirmi gigabaytın var. Bütün hatlar bedava Almanya içi. Bir de Avrupa dışında da bedava. Ben şimdi misal Fransa'ya gideyim. Ben Fransa'da da bedava konuşabiliyorum orada. Fransız hattına girdi ha.
Bambaşka bir dünyadan bahsediyor abla bize.
Aynen öyle.
Ya ben şimdi...
Almanya'da bir de battı diyorlardı Almanya. Yalanmış işte abi, <laughs> Almanya'dan geliyor.
Yok ben ekstra bak.
Evet.
Almanya'dan geçenki haftanın şeyini bile getirdim yani.
Abi ne diyorsun ya?
Bak şimdi abla. Kola doksan dokuz kuruş.
Eyvah.
Pringles'i bilirsin.
Pringles.
Heh, al sana. Bak.
Gel gel çek çek Allah aşkına çek.
Ne bu? Al sana biber kilosu. Tamam mı?
Allah Allah.
Bu ne eti abi?
Bu tavuk.
dört doksan dokuz.
Heh.
Abi bedava bunlar ya.
Heh. Bak al sana. on iki tane Red Bull on euro.
Abi iki bin beş yüz üç bin euroya gelir mi bir kişinin aylığı Almanya'da çalışırsa?
Vallahi şimdi ben yalnız yaşıyorum, evli değilim. Benim şeyim bir oluyor, evli olmadığım için. Ben iki buçuk bin euro civarında maaş alıyorum. Benim birader evli, o üç bin alıyor. Aynı şirkette çalışıyoruz bir de.
Yardım yapıyorlar değil mi evlilere?
Yok, şimdi şöyle, senin eğer maaşın yetmezse o zaman yardım şey yapabilirsin, talep edebilirsin. Yani misal ev, bunun abi tarihi burada yazıyor.
Bunun tarihi nedir abi? yirmi yedi on iki
Den itibaren geçerlidir diyor.
iki bin yirmi iki, yani altı yedi gün önceki.
Daha geçenki haftanın. Geçenki haftanın.
Geçenki haftanın daha. Yılbaşı olayları falan da var zaten.
Heh. Alın bak bira, Beck's, bilmiyorum burada tanıyor musunuz? Heineken var, burada tanınır o. Bir kasası on dört euro.
Abi bilmez miyiz? Bir kasası.
Almanya'da mı yaşıyorsunuz?
Ben Almanya'da yaşıyorum.
Bir kasası. Bir kasası diyor abla.
Bir kasası.
on üç.
Bu bizim oranın en kaliteli birasıdır. Bizim semtin.
Bakar mısın? Allah aşkına şunu bir çeker misin?
Ah.
Bir kasa biranın fiyatı. Hani Almanya batmıştı? Hani Almanya batmıştı?
Portakal su.
Şu etin fiyatına bak. Döndür abi. Bu domuz etiymiş de dana eti nerede abi, var mı?
Yok bak baş, baş, var, var. Aha buyur.
Heh, battı dedikleri Almanya'ya bak.
yirmi bir euro. Kilosu yirmi bir euroya geliyor. yüz gramı iki euro.
yüz gramı iki euro.
Heh. Hem de kalite bu ha, kalite bu.
Battı dedikleri Almanya'ya bakar mısın? Daha altı yedi gün önceki dergi abi.
Heh. Al sana vodka misal. Millet diyor içki pahalı alma. Al sana dokuz lira kırk dört kuruş.
Vodka bak Almanya'da ne kadarmış?
Absolut.
dokuz birim.
Kaç?
dokuz.
Allah Allah.
Düşünebiliyor musun?
Burada kahve kaç para Nescafe misal?
Ka- kafede mi?
Yok. Bim'de misal.
Ne kadar?
Vallahi çok pahalı
Kilosu.
Nescafe ama.
yavrum ya. Nescafe çok pahalı kuzum be.
Ne kadar?
Yani.
Al abi bak kampanya yapmış beş doksan dokuz. Normalde iki katı. elli, yüzde elli indirim yapmış.
Evet, yirmi gram. Bir de bu indirim var. İndirim niye abi?
Ya iki yüz gramı.
Almanya devleti zorda değil mi? Niye indiriyorlar abi bunları?
Yok ya onlar zorda falan diye bir şey yok.
Siz inanıyor musunuz zor olduklarına?
Neyi?
Yani bu kadar da uygun olduğunu şaşırdım ama. Bu kadar da uygun zannetmiyordum. Gerçekten de bayağı iyi durumdalarmış abi.
Ya kesinlikle öyleler.
Bak bildiğin şampanya bak bu çok kalite şampanya dört doksan dört kırk dört ya.
Almanya'da yani.
Al sana bak dana kıyma bir kilosu.
Kilosu beş yetmiş dokuz.
Hah.
İfşa oldunuz ifşa. Vallahi ifşa oldunuz.
Yani ben ben yalan söyleyebilirim.
Yok abi bunları getirmişsin zaten.
Tamam mı?
Sen
Sen
Yani ben
çıldırırsın ya.
niye yalan söylüyorsun? İşte
yok hayır
<laughs> Bravo ya.
ispatı burada yavrum.
ben ben bak ben benim istediğim ne biliyor musun abla bak ben Almanya'dan buraya geliyorum beş yüz euro iki hafta dört yıldızlı beş yıldızlı otellerde on dört gün kalıyorum uçağımış hepsi içinde.
İspat orada.
Bir tane...
Sen buradan Karşıyaka'ya geçemiyorsun. Öyle şey mi olur ya?
Kesinlikle öyle.
Benim istediğim tamam sen yurt dışına çıkma ama al eniştemi çocukları git Antalya'da bir hafta atıyorum dört bin, dört bin liraya bir şey yap ya.
Aynen. Hayal be kuzucuğum. Hayal. Bir emekli maaşıyla mümkün değil anneciğim. Mümkün değil.
Bak bizim emekliler misal tamam düşük emekli alanlar da var. Yalan söylemek lazım değil burada. Adamlar bazı, bazıları bin euro alıyor. Yetmiyor.
Evet.
Belediyeye gidiyorsun. Onların işte şey kağıtları dolduruyorsun. İki hafta içinde sana haber geliyor. İşte sana işte üç yüz lira ekstradan kira yardımı.
Devlet yardım ediyor.
Yani yok
Ka- koymuyor ortada diyor abi.
Aynen öyle tabii.
hayır hani orası sosyal bir ülke. Ödüyor. Hani Allah var yukarıda.
Peki abi bu tatili soracaktım. Daha demin söyledin.
Heh.
Mesela en yakın ne zaman tatile geldin paket halinde?
Abi ben bu üçüncü, üçüncü gelişim bu sene. Bak geçen gün kış geldim, yaz geldim, yazın.
Bu paket tatiller var ya daha demin bahsettiğin beş yüz liraya dört yüz liraya alıyorum.
He. Ee, ben geçen sene kışın Kuşadası'na geldim.
Tamam. Ne kadar?
Korumara.
Korumara.
Korumara geldim.
Beş yıldızlı abi orası.
De vallahi dört yüz elli euro mu ne bir şey para verdik ya on günlüğüne. Hepsi içinde, hepsi içinde.
on günlüğüne her şey dahil.
Tren, uçak, buradan alım götürmesi, yemesi, içmesi hepsi içinde.
Uçak gidiş dönüş de dahil.
Hepsi içinde, hepsi içinde.
Buradan daha ucuza gurbetçiler alabiliyor.
Yani sen şimdi buraya git, Sun Express var, biz zaten Sun Express uçuyoruz.
Çok ilginç. Evet.
Sen burada bir sor bakalım Almanya'ya kaç para. Bak ben şimdi yaz tatilini ben gideyim kışın alayım, ben bileti iki yüz euroya alırım gidiş dönüş. Orada da bize havalimanı bir saat.
Peki abi geldiğiniz zaman içinizde üzüntü oluyor mu? Yani şu düştüğümüz hal, dolar, euro, psikolojimiz.
Abi ben ben benim milletimi hani seven birisiyim, vatanımı seven birisiyim. Ama ben Almanya'da doğdum büyümüm halde ama ben yine de Türk vatandaşıyım. Şeyiniz olmasın.
Almanya'da mı doğmuştunuz abi normalde?
Ben Almanya'da doğma büyümeyim.
Vay be.
Yani ama çok üzülüyorum yani ya. Hani benim istediğim aynı haklar size de olsun. Başka bir şey istemiyorum ki ben. Aynısı. Hani bunu normalde büyüklerimiz hani öyle yapmasa lazım. Önce kendi milleti bir şey artarsa ver dışarı. Sıkıntı yok.
Peki abi oradan bakıldığında nasıl? Bu defa iktidar değişecek mi? Muhalefet kazanacak mı?
Vallahi yeni kana artık ihtiyaç var. Öyle diyelim. Misal bak ben burada misal bu yollar anam bizim en kötü yol buradan daha iyi ya.
Abi darma duman, her yer delik deşik.
Ben ben tır şoförüyüm. Yol inşaatında çalışıyorum. Adam dört beş metre önce bir aşağı iniyor. Hatta onu ben bir röportajda senin görmüştüm. Karşıyaka'da bir şişman bir kardeş var. O da diyordu üç dört metre. Doğru diyor onu. Adam çamurun hepsini çıkartıyor önce. Taze çamur koyar. Üstüne ona böyle böyle taşlar koyar. İşte taşlar küçülür. En son üstteki asfaltta bu kadar olur. Ama dört beş kat asfalt o. otuz sene tutar o sana.
Değil mi?
Bitti.
Yama yama yama, bütün yollar yama Türkiye'de.
Yok. Bizde böyle bulamazsın ya. Bizde en kötüsü buradan daha ya. Misal biz e, korona zamanında iki kere beş yüz euro resmi de var gösterebilirim.
Şuna çok şey yok.
E, hükümetten, devlet kasasından prim aldık. beş yüz euro. Kro-, korona primi. Heh, yani bu zamanın parasında on bin T L para yapar o.
Abi devletin arkasında, arkanızda olduğunu hissediyorsunuz. Bu da size bir özgüven vermiyor mu abi?
Ediyoruz.
Bir güven veriyordur değil mi yani?
Ya veriyor tabii. Yani bize şimdi misal hastaneye gidiyorsun.
Nasıl bir duygu?
Sigorta şeyim var, kartım var. Zıp basıyordum. Ben burada geçenler dişçiye gittim. Dişim ağrıyor diye. sekiz yüz T L para verdim. Almanya'da dişçiye gittim. Kartı sokuyorum. Bitti o iş. Sen hani Almanya'da sokakta bile yatsan var hani. Orada var. Yok değil.
Homeless diyorlar değil mi?
He. Onlar hastanelik olsun. Ameliyatı gerekirse yaparlar, hepsini yaparlar. Sonra da sorarlar. Senin sigortan var mı? Yok. E sen de para da olmaz. Tamam sen buraya imza at, biz devlet kasasına alırız bu parayı. Bitti. Bizim orada şöyle bir şey vardır. Ee, sınır vardır. Şimdi misal burası güzel bir yer. Burada en fazla bir metrekaresi atıyorum on T L.
Evet.
Sen ev sahibi olarak on iki yapamazsın. Ben zaten onu vermem o zaman. Çünkü burada kanunu on diyor. Sen mahkemeye çıksan zaten mahkemeden sen, sen yersin şeyi. Hani öyle bir sistemler yapmaları lazım. Aslında var. Uygulamıyorlar işte.
Uygulamıyorlar.
Yani.
Burada birçok şeyin aslında kanunu var ama kimse uygulamıyor.
İşte o olması lazım. Peşinden koşacaksın sen bunun. Sen Almanya'da bazı yerlerde yere sigara atamıyorsun ya. Adam cezayı yapıştırıyor.
Bir de bir de abi Almanya'da İktidarı destekleyen insanlar da var.
Var.
Yarı yarıyadan fazla mı diyelim biraz ya da yarı yarıya mı?
Var.
Nasıl abi?
Ama Almanya yüzde yetmişi destekliyor.
Destekliyorlar. Peki şu anki hali görmüyorlar mı gerçekten abi? Yani bizim zorda olduğumuzu, geçinemediğimizi, ev kiraları beş bin, altı bin oldu. Yani görmüyorlar mı?
Vallahi abi ben şimdi şöyle diyeyim sana, bazıları diyor yazık diyor herhalde. Bazıları diyor onlar yalan söylüyor diyor. Şimdi bir de böyle diyorlar. O da doğru bak, kendime kafeler dolu.
Evet.
Ben şaşıyorum vallahi nasıl yapıyor bu millet. Onu ben anlamıyorum.
İnsanlar kafeye de yemeğe de gitmezse abi gidiyor ama üç gidiyorsa bir gidiyor.
Ya işte.
He sen şunu diyorsan kafelere hiç gidilmesin, dışarıda oturulmasın abi inan artık.
Yo ben onu demiyorum. Onu ben demiyorum. Hayır ben bir tek ben bir tek diyorum ki hani millet az alıyor ama nasıl yapıyor ben ona hani hayranım.
Yani biliyorum sen demiyorsun da yani.
Misal sen bir yemeğe gidiyorsun.
Evet.
Sini restoranı var şurada biliyor musun?
Evet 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 evet.
Biz oraya çok gideriz. Çok lüks bir yer. Geç, e, en son geldiğimde, geçen sene geldiğimde gitmiştik eniştemle. altı kişi mi sekiz kişi mi neydik? Euro olarak yüz otuz euro ne para verdim. sekiz kişi. Almanya'da ben sekiz kişi üç yüz euro veririm oraya öyle yerde. Rahat.
Anladım anladım.
Rahat. Ama bana koymuyor.
Tabii.
Bana koymuyor.
Abi paran on dokuz kat değerli.
Ha.
Almanya'dan gelmiş abi. on dokuz bin T L'ye araba almış.
Aynı da.
Oranın on dokuz bin T L'si.
<laughs> on dokuz.
Neler anlatıyor abi, inanamadık.
Abi resim.
Biz bize zaten çok ediyoruz. Görmüşsündür. Biz bize de ediyoruz.
Tabii.
Çünkü baş abi başladı mı bozulmaya sona kadar gidiyor. Memlekette neler oluyor görüyorsun abi.
Aynen öyle. Misal
Yani acayip.
Vallahi millet çok zor durumda hemşerim.
Değil mi abi?
Hala git pazara gir. Vallahi millet ağlıyor.
ben bugün gittim pazara.
He vallahi millet ağlıyor.
Benim için benim için çok ucuz. Patlıcan aldık ayıp söylemesi on sekiz T L. Enişteme dedim ucuzmuş ya. Eniştem diyor ne ucuzu ya? Diyorum bize seksen sente geliyor.
Ya sana ucuz ama buranın halkına.
He. Almanya'da şu an kışın beş euro onlar kilosu.
Ve abi sana şöyle söyleyeyim, daha hiperenflasyon ge- gelmedi deniyor.
He.
Eğer Mart ayında bu sekiz bin beş yüzün etkisi gelirse piyasalara
Her şey zamlanacak yine ya.
Ho ho.
zangır zangır titriyoruz gelmesin diye.
Anamızı ağlar, anamızı ağlatırlar vallahi.
Tabii. İyi tarafı şimdi bak yazın geldiğimde benzin mazot otuz T L'ydi.
Evet.
Şimdi yirmi iki lira mı öyle bir şey galiba değil mi?
Evet, evet, evet.
Hani Almanya'dan ucuz. Ama ben öyle bir hesaplamıyorum. Ben bilim olarak hesaplıyorum. Sen, ben şimdi Almanya'da bir litreye yirmi iki vereceğim. Yakarlar o benzin istasyonu ya. Sen ne diyorsun ya? <laughs>
Abi burası biraz orman kanunu maalesef.
Almanya mazot kaç para orada?
Abi şimdi şu an bir yetmiş bir seksen civarında. Benzin bir altmış. Mazot çıktı iki buçuğa kadar çıktı.
Abi
E burada yirmi
Pandemi.
çıktı dediği de çıktı dediği de iki katı çıkmış ha.
yedi.
He. Çıktı. Ben elli liralık elli liraya dolduruyordum.
Sonra geri inmiş ha.
yüz lira oldu. Oha diyordum biliyor musun? Ne oluyor?
Burada elli T L'ye doldurduğumuz artık dört yüz T L oldu abi.
<laughs> Yani yok şimdi dört yüze de dolduramıyorum.
Maalesef.
Heh.
Kimse dolduramaz.
Tabii hayır, hani birim olarak sekiz katı oldu yani maalesef.
Dolduramıyorum. Otobüs seferleri falan.
yirmi yedi yirmi sekize gitti, biraz gerilendi tahmin, şimdi yirmi dört yirmi
Belki
Şimdi o arabayı
beşe.
yine düşer.
almak, o benzinciye götürmek on katından fazla. Çünkü hem araba arttı, hem benzinci arttı, hem otobanlar arttı, her şey arttı abi.
Yok. Bak Almanya'da herkes araba alabilir. Herkes. Bak ilk maaş ben Almanya'da yaşıyorum abi.
Sen Almanya'da yaşıyorsun. Oo hemşerim, o zaman sen gel burada yaşa.
Ben işte yapamam onu.
Türk parası cebine koy.
Ben onu yapamam. Ben
Yapamam diyor.
Türk parası.
geçenlerde
Ben bile yapamam diyor. Siz nasıl yapıyorsunuz diyor.
He.
he, ben enişteme geçen gün dedim bana dedim burada bir şirket dedim euro üzerinden dedim dört bin euro bana maaş versin ben temelli gireyim ama hep euro alacağım ben.
Ondan sonra yani beni karıştırma.
<laughs> dört bin euro.
He.
Oo. Biz dört milyar.
dört bin euroyu burada Cumhurbaşkanı alıyor.
Şimdi ben emekli dört milyar para alıyorum ayda. dört Türk parası alıyorum ben.
<laughs> İşte ah be abi be. Abi sağ ol abicim.
Kolay gelsin abi. Selamünaleyküm.
E, abimiz Almanya'dan gelmiş.
Tamam.
Orayı anlatıyor abi. Biz de öyle yaşamak istiyoruz ya.
Evet.
Ne zaman olacak abi?
İnşallah biz de yaşayalım abi. Ya bu enfeksiyonlar biraz, evet bu enfeksiyonlar falan biraz düşürsünler.
Abi şöyle huzurlu huzurlu yaşayalım. Yaşlılarımıza bakın.
Millet daha daha iyi geçim geçim kolaylıklar olsun yani.
İnşallah.
Biraz yükselsinler maaşlarda yani. Yani fakir fukara yetiştiremiyor zaten her şey pahalılıktan. Yani insan dışarıda bile yemek yemiş şu anda korkuyor yani. Evden dışarı çıkamıyoruz yani. Bir çay, bir çay bile içemiyoruz. Bir bardak çay on lira olmuş. Yani millet çok zor durum, durumda yani. Dar boğazda yani gerçekten yani.
Türkiye'nin gerçeği bu abicim.
Yani bunu öğrenin abiler.
Abilerimiz.
Ya, ya yapmayın böyle, yapmayın bak.
Ben üzülüyorum. Üzülüyorum.
Yani oylar geliyor diye yani düşünmeniz lazım. Bak oylar da geliyor nasıl olsa. Ama buna göre düşünmeniz lazım biraz.
Evet.
Attığınız adıma dikkat etmeniz lazım.
Zaten bir tepki var abi.
Evet.
Halkın her kesiminden bu kadar olmaz
Şimdi
Evet abi yani gerçekten
diyerekten.
şöyle bir olay daha var.
yani evet.
Abi sistem var ya sizin orada. Buraya da bizim hayalimiz artık şu cumhuriyet sistemi, hukuk sistemi, demokrasi sistemi otursun artık.
Ya işte onu biz de istiyoruz.
Çünkü yüz yıl oldu abi artık bıktık ya.
Valla biz de istiyoruz ama <laughs> olmuyor Hamza.
Bıktık abi ya. Abicim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Almanya'ya selamlar. Geleceğiz bu sene inşallah.
Aleykümselam.
Orada da röportajlar yapacağız.
İnşallah. Nereye gideceksiniz? Köln tarafına mı?
Abi Köln, Hamburg, Berlin.
Nereye gidiyorsun? Ben aşağıdayım.
Sizin olduğunuz taraf Freiburg.
Freiburg. He.
Orası nereye yakın?
Abi işte söylediğim gibi yüz kilometreyim Fransa'ya, ben Strasbourg'a kırk kilometre.
Oraya geleceğiz. Fransa sınırına geleceğiz abi. Seni de inşallah İnşallah misafirin olacağız.
Abi aşağıdayım ama bayağı ben.
Saygılar abicim.
İnşallah.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Saygılar.